Moskova'dan Şam'a giderken Türk savaş uçakları tarafından Esenboğa Havalimanı'na indirilen Suriye uçağındaki yolcu ve mürettebat, Esenboğa'da kendilerine kötü muamele yapıldığını iddia etti. Ancak Türk Dışişleri Bakanlığı yolcuların hayatının ve güvenliğinin tehlikeye düşürülmüş olmasına ilişkin ortaya atılan iddiaların tamamen yalan olduğunu bildirdi.
يحمل الطيران المدني. وعند تفتيش الطائرة
Suriye Hava Yolları Direktörü Ceyda Abdüllatif, Türk yetkilileri mürettebata karşı saldırgan bir tavır içinde olmakla suçladı.
إلكترونية على الطائرة مسموح بها
Uçak incelendiğinde sadece elektronik ekipman, sivil ve yasal olarak kaydedilmiş paketler vardı. Paketlerin tamamı uçuş manifestosunda mevcut.
لكل طرد على حدة.
Her bir paket uçuş manifestosunun içerisinde kaydedilmiş ve uçağın gümrük bildirimi yapılmıştı.
بيان الجمركي للطائرة.
Uçak aranmış ve Türk tarafı herhangi bir sonuca ulaşamamıştır.
الجانب التركي إلى أي نتيجة؟
غابوا حوالي شي ساعة، بعدين رجعوا
Uçağın mühendisi Haysam Kayser ise Türk askerinin kendilerini döverek yere yatırdığını iddia etti.
أعطونا وصل استلام وتسليم فيها.
Türk yetkililer yaklaşık bir saat boyunca uçakta yoktu. Daha sonra gelip bizden bagajlarımızı aşağı indirmemizi istediler. Kendilerinden bilgilendirme notu istedik.
مسلحين حوالي 10
Bizde yok dediler, daha sonra getireceğiz dediler. Ardından yine bir saat boyunca dışarı gittiler. Sonra 10 Türk askeri geldi, bizi döverek yere yatırdı.
المطار، عملية احتجاز يعني.
Türk Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ise uçağın alana inmesinin ardından uçaktaki tüm yolcuların emniyeti ve olabilecek ihtiyaçlarının karşılanması için gerekli önlemler alınmıştır denildi.